Evet Selim. Nasıl dönüyorsun Selim fincanda? Harika. Oo, başımız dönecek Selim. Selim nasıl dönüyor? Çeviriyor musun? Evet, çok güzel. Oo. Selim güzel mi? Eğleniyor musun? Nasıl dönüyor fincan? Çay içiyoruz Selim'le. Oo. Başımız döndü Selim. Korktun mu?
Hayır.
Korkmuyor musun? Bak nasıl dönüyor fincanla. Oo.
Ege sırada Oğlum senin adın ne?
Çok hızlı dönüyor Selim fincan.
Bir şey mi diyor?
He?
Bir şey mi diyor?
Evet. Evet. Demiyor bize daha. Bizim bitince dönecek.
Ha?
Bitiyor şimdi bizimki.
Hangi bitiyor?
He?
Şimdi ne bitiyor?
Ne?
Ne bitiyor?
Süre bitecek şimdi. Sen çevirmeye bak. Çevir. Çevir Selim. Dön Selim. Oo, başımız döndü. Harika. Oo, Selim başımız döndü. Hadi bitti. Bay bay diyelim Selim. Hadi bay bay Selim. Süremiz bitti.